Peki aslında Kerem'den bahsetmişken bir diğer Kerem daha var. O da zaman zaman eleştirilen Kerem'lerden bir tanesi. Kerem Demirbay. Ee, ona orta alanda yine forma verildi. Daha sonrasında tabii ki değişiklikler oldu ama Kerem Demirbay'ı oynadığı süre boyunca nasıl değerlendirirsiniz? İsterseniz direkt orta saha olarak değerlendirelim. Çünkü Ndombele de sonrasında forma bulmuştu. Nasıl yorumlarsınız?
İstiyorsan önce yani Galatasaray'ın genel bir sorununu söyleyeyim.
Olur, olur.
Sonra Kerem'e geçeriz. Kerem Demirbay çünkü bağlı birbirine. Şimdi Okan Hoca'nın kafasında bir oyun şablonu var. Nedir bu oyun şablonu? Çok tempolu, önde çok sert, yoğun bir baskı, e, kazan, kaybedilen toplar sonrası yoğun bir pres ve direkt oyun. Yani bu gerçekten de çok modern bir oyun anlayışı ki elit kategoride de tercih edilen bir oyun anlayışı. Geçtiğimiz sezon Galatasaray'ı şampiyonluğa götüren de bu oyun anlayışı oldu. Ama geçen sezondan bu sezona Galatasaray'ın kadro yapısında çok keskin farklar var. Şimdi geçen sezon Rashica vardı Galatasaray'da. İnanılmaz modern bir kanat oyuncusu. Oyunun iki yönlü oynayabilen. Icardi ve Mertens'in fiziki durumları şu andan çok daha iyiydi. Artı Sergio Oliveira da ligin son altı yedi haftasına kadar bence çok iyi bir performans gösterdi oyunun her iki yönünde. Şimdi dönelim bugünkü Galatasaray'a. Icardi hazır değil hiç hem de. Mertens fiziki olarak düşüşte. Ziyech hazır değil. Kerem Demirbay da aslında e, hem hazır değil hem de yüksek tempolu bir oyuncu değil zaten. Dolayısıyla siz kafanızdaki bir oyun planını mevcut kadroyla oynayamazsınız. Galatasaray'ın dün ilk yarım saatteki oyunu mükemmeldi. Gerçekten de sezonun en iyi oyunuydu. Tartışmasız. Kopenhag gibi iyi savunma yapan, sert savunma yapan bir takıma karşı böylesine kompakt oynamak önemlidir. Ancak Galatasaray ilk yarım saatteki futbolunu yetmiş dakikalık enerjiyle oynadı. Siz golü atabilseydiniz evet Galatasaray maçı kazanabilir miydi? Kazanabilirdi ama bu çok ağır bir riskti. Yani şu düşünceden ziyade biz ilk otuzda atalım, işi bitirelim düşüncesinden ziyade çok daha ekonomik, çok daha e, nasıl söyleyeyim garantili, enerjinin yetmiş seksen dakikaya yayıldığı, değişikliklerin de düşünüldüğü bir oyun planı olsaydı Okan Hoca'nın bence sahada çok daha mantıklı olurdu. Çünkü Şampiyonlar Ligi arenasında hep şunu söylüyorum. İyi oyundan ziyade doğru oyun önemlidir üç puan için. Galatasaray tabii ki yüzde yüzüyle olsa Ndombele, Zaha, Ziyech bu oyunu oynar. Ama şu anda bu oyunu oynamak için Galatasaray'ın fiziki yapısı yeterli değil. Kerem Demirbay'a dönecek olursak Kerem Demirbay da elinden geleni yapıyor. Ama Kerem Demirbay sürekli rakibe pres yapabilecek, kaybedilen topları kazanabilecek bir sekiz numara profil değil zaten. Siz Kerem Demirbay'ın yanına bir sekiz numara daha koyarsınız, Mertens'in, Mertens değil de bir sekiz numara daha olur. O zaman Kerem Demirbay performansını arttırır. Ama bu oyunu oynayabilecek bir oyuncu değil Kerem Demirbay. İyi bir Ndombele oynar bu oyunu, oynar. İyi bir Sergio Oliveira oynar. Ama Kerem Demirbay'ın zaten oyun profilinde ya da kariyer geçmişinde böyle bir şey yok.
Ben beğeniyorum Kerem Demirbay'ı, futbolculuğunu beğeniyorum, isteğini, hırsını, arzusunu beğeniyorum ama Okan Hoca'nın tam olarak istediği şeyleri sahada verebilecek bir sekiz numara değil, Şampiyonlar Ligi seviyesinden bahsediyorum. Ligimiz için önemli değil. Ligde Galatasaray zaten her türlü bir şekilde yarışın içinde, sonuna kadar da olacak. Ama Şampiyonlar Ligi seviyesinde bence Galatasaray'ın sekiz numara pozisyonunda ciddi sıkıntıları vardı.
Peki aslında biraz da bundan sonrasını konuşalım. Evet, dün özelinde gerekli eleştirileri her zaman yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Okan Buruk da zaten açıklamalarında bahsetti. Ama tabii ki bundan sonra ne olacak onu merak ediyor taraftarlar. Galatasaray'ın bu Şampiyonlar Ligi serüveni nereye kadar gidecek? E, gruplarda neler yaşanacak? Bunları da konuşacağız ama öncesinde de e, dünkü en azından son dakikalarda gelen iki gol e, belki de ufak da olsa bir su serpmiştir. En azından berabere kalarak e, sıfır puan yerine bir puanla maçtan ayrıldı Galatasaray ve kasasına da yirmi yedi milyon T L para girdi. E, daha sonrasında konuşalım isterseniz ama bu beraberliği nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii ki bardağın dolu tarafına da bakmak gerekiyor. Ee, nedir bu? Şampiyonlar Ligi seviyesinde iki sıfırdan son dakikalarda maçı çevirebilmek çok zordu. Galatasaray bunu başardı. Bu çok önemli. Bu bir puan belki de biz bundan işte iki üç ay sonra çok daha farklı şeyler konuşacağız. Bu bir puan belki Galatasaray'ı gruptan çıkaracak. Belki Galatasaray'ı Avrupa Ligi'ne atacak. Bunu bilemiyoruz. Ama tabii ki bu önemliydi. Bir yenilgi gelseydi bence psikolojik açıdan da Galatasaray için böyle bir atmosferde yıkım olabilirdi. Bir kere Galatasaray o iki golle havayı biraz olsun tersine çevirdi. Oyun umut vermedi önümüzdeki maçlar için. Ancak tabii ki Galatasaray için şart olan nokta net olarak şu. Fiziki güç. Yani Galatasaray'ın çok acil bir şekilde United maçına kadar fiziki kalitesini yukarı çekmesi gerekiyor. Yani bu seviye için asla Galatasaray'ın fiziki kalitesi yeterli değil. Yani bir takımın saha içinde birden fazla fiziki olarak yüzde ellinin altında oyuncusu olamaz bu seviyede. İmkansız. Yani başa çıkamazsınız takımlarla. Burada kilit nokta bu. Galatasaray fiziki seviyesini üst noktaya getirirse zaten oyuncu kalitesiyle bu Şampiyonlar Ligi grubunda her zaman iddialı olur. Son haftaya kadar. Yeter ki o fiziki kalite yukarı çekilebilsin. Ekonomik konuya gelince gerçekten de Şampiyonlar Ligi'nin getirisi korkunç düzeyde. Çok net bir örnek vereyim daha anlaşılabilmesi için. Geçtiğimiz sezon Galatasaray Lig şampiyonu oldu ve otuz milyon T L şampiyonluk bonusu aldı UEFA, e, Türkiye Futbol Federasyonu'ndan. Dünkü beraberliğin de getirisi otuz milyon T L. Bu kadar net bir tablo var. Hatta kazanması halinde de doksan milyon T L alacaktı Galatasaray. Bunun üç katı.
Bu bir puanın önemi aslında biraz da bu. Hem gruptaki Galatasaray'ın durumuyla alakalı, psikolojik durumu, puantaj ve ekonomik tabloya baktığımız zaman çok önemli bir getirisi var Galatasaray için. Dediğim gibi dünkü oyun kötü ama Okan Hoca'na burada büyük rol düşüyor. Takımın gerçeklerinin farkına varmak zorunda Okan Hoca. Şampiyonlar Ligi'nde isimler oynamıyor. Şampiyonlar Ligi'nde yetenek, kalite oynamıyor. Önce fizik güç, önce dinamizm, önce tempo. Bunları yapamadığınız sürece yetenek hep kağıt üzerinde Şampiyonlar Ligi'nde. Ligimizde böyle değil. Ama Avrupa'da işler farklı. Orası başka bir dünya. Okan Hoca bu gerçeklerin farkına varır ve takımını ona göre organize eder ve hazırlarsa Galatasaray'ın her zaman bu grupta şansı vardır.
Peki aslında siz de bunu söylediniz ama bir izleyicimiz ısrarla <laughs> sorusunu sorulmasını rica etmiş. Biz de soralım. Ee, Galatasaray dün gece berabere kaldı. Sizce Galatasaray'ın gruptaki şansı düştü mü? Bir de Bayern Münih Manchester United'ı yendi. Galatasaray umut olur mu? Teşekkürler demiş. Ee, biz de sana iletmiş olalım abi.
Ee, tabii ki beraberlik, şimdi maçın başına baktığımız zaman kötü bir skordu Galatasaray için ama şu ana baktığımız zaman iyi bir skor haline geldi. Oyunun gidişatı, skorun gidişatı itibariyle. Ee, Bayern Münih'in kazanması tabii ki Galatasaray için net avantaj. Çünkü böyle gruplarda bir takımın grubu süpürmesi hep net e, Galatasaray'a veya oradaki ikincilik, üçüncülük mücadelesi veren takımlara yarar. Çünkü Bayern Münih eğer grubu on sekiz puanla bitirirse otomatik olarak grup ikinciliği içinde o puan baremi aşağı çekilecektir biraz daha. Galatasaray'ın gruptaki net rakibi dünkü skora ve oyuna rağmen Manchester United'dır. Kağıt üzerinde. Çünkü öyle olmak da zorunda. United çok sıkıntılı bir takım. Hem saha içinde hem saha dışında problemli. Bence iyi bir Galatasaray, iyi organize olmuş, doğru oyun planı olan bir Galatasaray her zaman United karşısında içeride dışarıda şanslıdır kadro kalitesi itibariyle. E, bence Galatasaray dün çok şey kaybetmedi. Evet, kazansaydı çok şey ifade edecekti Galatasaray için ama bence daha yolun başındayız. E, yeter ki dediğim gibi Galatasaray doğru oyunu oynayabilsin. Oynarsa eğer son maça kadar iddiasını sürdürür bence.
Peki bundan sonrası için sahada sizce ne gibi değişiklikler olur? Ya da size sormuş olalım. Siz olsaydınız nasıl bir yol izlerdiniz bundan sonrası için?
Bir kere sahadaki değişiklikten ziyade dediğim gibi yani Galatasaray'ın mutlaka o fizik gücünü bazı oyuncular üzerinde arttırması da bu da zamanla oynayarak olacak bir şey. Yani artık işte Zaha'nın biraz daha sürelerinin artması, Ziyech'in biraz daha sürelerinin artması, Ndombele'nin işin içine girmesi. Hatta bence Davinson Sanchez'in yavaş yavaş ilk on bire monte edilmesi gerekiyor. Yani Nelson geçtiğimiz sezonki Nelson değil. Çok net. Hatta dün basın toplantısındaydım Okan Hoca'nın şunu itiraf etti. Savunma oyuncularımız dedi sürekli geri kaçıyor dedi. Bunu istemiyorum kesinlikle dedi. Çünkü mesafe uzuyor dedi hatlar arasında. Bu neden oluyor? Nelson bir kendisine güvenmiyor. İki fiziki olarak iyi durumda değil. Bir stoper geriye doğru kaçıyorsa bu rakip forvetten, forvetlerden korktuğu içindir.
Nelson'un sürekli geriye doğru kaçması Abdülkerim'i de otomatik olarak bir çizgi halinde olduğu için savunma geriye kaçmasına sebebiyet veriyor. Şampiyonlar Ligi üzerinde mutlaka Davinson Sanchez'in oraya monte edilmesi gerekiyor bence. Çünkü tam oranın oyuncusu. Hızıyla, dinamizmiyle, fizik gücüyle. Bu bir. İkincisi Galatasaray'ın mutlaka e, orta alan kurgusunu artık ayarlaması lazım. Yani hocanın tahminim söylüyorum bunu, orta alan kurgusu kafasındaki bence Torreira, Ndombele ve Hakim Ziyech şeklinde. O kurguyu artık yavaş yavaş geçilmeli. United maçına kadar da bu kurgu bir arada oynamalı artık. Tete'yi ben beğendim açıkçası. E, Tete performansını yükseltiyor. Zaten kalitesini biliyorduk. Angelino konusunda bence hoca artık biraz Kazımcan'ı görmek zorunda. Yani çok ısrar etmek de oyuncuyu biraz geriye düşürebiliyor. Çünkü e, tribün tepkileri de oluyor. Artık dün gördük bunu net bir şekilde. İlk kez Galatasaray tribünlerinden Angelino'ya tepkiler vardı. Kazımcan'ın da forma giymesi gerekiyor. Çünkü bıraktığı yer çok iyiydi Kazımcan'ın geçtiğimiz sezon ve bu sezon ben üstüne de koyacağını düşünüyorum. E, lig özelinde Galatasaray'ın çok büyük sorunları yok. Yani lig özelinde hani Galatasaray'ın çok fazla değiştirmesi gereken bir şey yok. Ama Şampiyonlar Ligi'ne bakacak olursak gerçekten de Galatasaray'ın geliştirmesi gereken çok yön var. Ama lig için bence Galatasaray doğru yolda ilerliyor. Orada bir problem yok.
Hazırlık demişken Galatasaray'ın da cumartesi günü bir maçı var. Başakşehir'le karşılaşacak. E, o mücadelede Okan Hoca'nın bir şeyleri görmesi için belki de iyi bir fırsat. Yeni oyuncuları deneyebilmesi için, yeni belki de e, formasyonlar deneyebilmesi adına. E, siz cumartesi günkü maçta nelerin değişeceğini düşünüyorsunuz ya da maç özelinde neler söylersiniz?
Başakşehir e, kötü başladı sezona ama e, Çağdaş Hoca'nın gelişiyle ilk galibiyetini aldı ki Çağdaş Hoca da şu anda enteresan Galatasaray'la ikinci kez karşılaşacak. Kayserispor maçında sezonun ilk haftasında Kayserispor'un başındaydı Çağdaş Hoca. Galatasaray'ı iyi tanıyan, iyi bilen ve aslında Okan Hoca da ters gelen bir teknik direktör ki geçtiğimiz sezonda Galatasaray mağlubiyet yaşamıştı Kayserispor deplasmanında. Bir kere zor maç olacak. Yani Galatasaray'ın şu anki mental yapısını bilemiyoruz. Yani Şampiyonlar Ligi dönüşleri her takım için zordur. Kazansanız da kaybetseniz de zordur. Çünkü oranın atmosferi çok yoğun bir atmosfer. Öncesiyle, sonrasıyla, hazırlığıyla. Şimdi o atmosferden yeniden lige dönebilmek oyuncuları zorlar. Bence burada kilit nokta Okan Hoca'nın bir kere bir rotasyon yapması gerekiyor. Yani formaya aç ya da kendini ispatlamak isteyen oyuncular mutlaka oynamalı. Dediğim gibi az önce mesela yani Kazımcan'ın bir şekilde işin içine girmesi gerekiyor. Zaha'nın sürelerinin artması lazım. Tete'nin, Ziyech'in. Ee, bu Ndombele'nin artık biraz daha işin içine girme, girmesi gerekiyor ama Ee, yani ilk on bir seviyesinde şu anda mesela ben Ndombele'yi halen görmüyorum. Ama ligimiz özelinde dediğim gibi tempolar düşük olduğu için bu zaaflar çok fazla ortaya çıkmıyor. Ee, ama Okan Hoca'nın bir rotasyon sanki çok ağır olmadığı sürece bir rotasyon yapması bence gerekiyor Başakşehir maçı için.
Muslera ile alakalı yorum yapmışlar. Muslera Kerem Angelino'yu görmek istemiyorum demiş. E, Muslera ile alakalı da zaman zaman artık Günay Güvenç'in oynaması gerekiyor mu siz?
Yaklaşık üç dört ay evveldi ben A Spor'a şöyle bir yorum yaptım. Muslera benim çok beğendiğim bir kaleci. Herkesin çok beğendiği bir kaleci. Galatasaray'ın efsanesi. Ancak seviyesi Şampiyonlar Ligi için yeterli mi tartışılır. Yeni sezonda biz Muslera'yı çok konuşacağız demiştim ki çok tepki de çekmiştim. Bugün gelinen noktada herkes Muslera'yı eleştiriyor. Ee, yani açıkçası benim için sürpriz olmadı bu durum. Yani Muslera'nın Şampiyonlar Ligi seviyesinde ben Galatasaray için çok net bir kaleci olmayacağını zaten biliyordum, tahmin ediyordum. Dün yenilen iki golde de hatalı. Mesela ilk golde yıllardır Muslera'nın yaptığı bir hata. Yani ayağın iyi değil. Ayağın iyi değilse ince işler yapmayacaksın. Vuracaksın, geçecek. Yani sen sonuç itibariyle bir Ederson değilsin. Olsan tabii ki yap ince paslarını. Galatasaray'a yedirdiği kaçıncı gol bu Muslera'nın aynı hatayla. Yani mutlaka teknik heyet uyarıyordur Muslera'yı yapma etme diye ama yani bir kaleci sürekli aynı hataları yapar mı? Ne gereği var orada? Vur gitsin. Dediğim gibi yani zaten ayağın iyi bir Güney Amerikalı kaleci değilsin sen. Bu gerçeği hepimiz biliyoruz. Sen de biliyorsun. E bu saatten sonra bu özelliğini geliştirecek halin de yok. Kaç yaşına gelmişsin. Artık orada vuracaksın. Senin tecrübende bir kaleci bu hataları yapmamalı. İkinci gol tam bir felaket. Çıkması hata. Hadi çıktın, devam ettir o zaman pozisyonunu. Tekrar kalene dönüyorsun. Bomboş oyuncu gol atıyor. Yani tabii Günay Güvenç de hani Şampiyonlar Ligi seviyesinde değil tabii ki. Yani ama ligde o üç yerli kuralında mesela hoca gün gelecek, ne zaman bilemiyoruz. Kerem'i kenara çekecek, Zaha'yı koyacak ilk on bire. O zaman ne yapacaksınız siz? Ya sol bekinizi yerli yapacaksınız ya kalecinizi. Başka bir alternatifiniz yok. Hocanın ligde bazı maçlarda ben yavaş yavaş artık Günay'ı oynatmasını bekliyorum. Hani Günay Muslera'dan tabii ki daha iyi bir kaleci değil ama hani Galatasaray'ın da o yerli kuralında hangi yerli oyuncuyu sahaya atması durumunda gücü ne ölçüde azalıyor ya da artıyor, onu bir kere e, iyi denkleme sokması gerekiyor. Muslera kulübeye gelebilir. Onun yerine Günay oynayabilir ligde. Bence bunu görmemiz gerekiyor. Başakşehir maçı için söylemiyorum bunu. Genel olarak ligin devamı için söylüyorum.